Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel videolarla yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikilinin aşk dolu, sevgi dolu görüntülerinden hazırladığım yepyeni videolardan, yeni görüntülerden, yeni paylaşımlardan sizler için yeni videolar hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.